Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sürprizlerim var. Bugün sizlere mükemmel sürprizlerim var. Şu çok beklediğiniz kirli tavuk yavrularımız da geldi. Daha bitmedi. Size bunları bekliyordunuz. Ama size yeni bir sürprizim daha var. Size yeni bir sürprizim daha var arkadaşlar.
Pantak pantak şimdi ben buradayım.
Penguen sandım. Hayır, nasıl getireceğim ben penguen? İşte bu ördek.
Bak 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 ben kaçıyorum.
İşte Karabela. Adı Karabela değil aslında.
Kara kafa. Kara kafa.
Arkadaşlar adını siz mi belirleseniz ben mi? Ben mi belirliyorum? Adı ne olsun?
Kara beyaz.
Arkadaşlar adı Karabaş.
Hop buradayım.
<laughs> Karabaş güzel.
Karabaş karabaş cıppa.
Arkadaşlar e,
Karabaş.
Arkadaşlar Karabaş'ımız çok tatlı bir yavru.
Abi gel güneşe şimdi güneşe koy bak.
Beni bizi annesi zannediyor peşimizde. Bak dur, sen yukarı çık, sen yukarı çık.
Bak.
Bak arkadaşlar. Bakın. Ben geri gidiyorum.
Abi de göster sonra tamam. Beni de göster sonra tamam abi.
Tamam.
Şimdi tamam mı? Şimdi onlara bak abi.
Beni göremedi ya, oraya gidiyor.
Hadi sıra sıra
Şimdi.
Şimdi ben de. Oraya karşıya geçsen.
Şimdi sıra kardeşimde. Ben şöyle. <laughs> Bakınız. Annesi zannediyor. Bize. Biraz da meraklı bir ördek. Yani biraz da meraklı, çok çok iyi alışacaktır bize.
Hadi gel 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 gel.
Yavru olduğu için.
Hadi abi ben.
Abi gösterdim. Arkadaşlar yeni geldiği için e, saldırıyor şuradakiler. O yüzden çok fazla onların yanına götürmüyor. İsterseniz göstereyim. Bıldırcınların, bıldırcınları hiç görmedi. Gördü de bıldırcınların yanına gitti. Bunlardan birini yakalamak istiyorum ya.
Arkadaş. Yakala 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 yakala.
Minnacıklar. Ya yakalayacağım da.
Kurban.
Atıl şunu.
Kurban nerede?
Kurban değil diyor.
Cik nerede?
İlgim olsa.
Cik cik.
Orada gördüm. Ee, arkadaşlar ben yakalayana kadar
Arkadaşlar şunlara baksanıza. Bakın. Burada şeylerimiz var. Nerede onun? Bıngırcanımız var. Her gün attığını unutuyorum. Bu da kara kafa mıydı? Ne?
adını unutuyor.
Burada da şeylerimiz var. Nerede bunu? Uçma uçma.
Yok ben
Hadi karabaş.
Ege.
Abi güneşe götürek.
Tamam bir dakika.
Donuyor.
Sağ kamerayı iki dakika ters koy öyle. Öyle yere koy.
Böyle.
Hayır, diğer türlü.
Böyle.
Hayır.
Nasıl? Böyle.
Evet evet öyle.
Böyle.
Evet, ördeği göster, ördeği göster.
Böyle. Böyle.
Al eline. Ördeği göster. Ege, Ege, e, ördeği oraya koy, gel sen bana yardım et.
Ne yapacağım?
Sen sopayı tut, ben yakalayacağım. Sopayı böyle, sopayla bunları böyle getir oraya, tamam mı?
Ama
Ne olur, ne olur.
ördek, ördek, ördek.
Ördek mi?
Aa!
Hayır.
Ördek bak bak.
Tamam hadi Ege sopayı al.
Götüremiyorum.
Sopayı al.
Götüremiyorum.
Öyle, öyle.
Abi ne olacak? Şunu nereye koyayım?
Hadi Ege yere koy, yere.
Ama şunu nasıl aldı mı?
Yok yok ezilmez. Yakaladım. Aa, aa.
Kolundan tut.
Aa kaçtı.
Tüyünü kopardın.
O kopmadı, kopmadı. Aa nerede lan ya? Kovala. Buraya doğru, bana doğru kovala. Hadi kovala, kovala, kovala. Kovala. Sen kovalamıyorsun.
Koparıyorum ama elimden
Ne?
Gel bakalım buraya.
Ha böyle yap işte böyle ha. Al. Kovala. Hadi. Hadi kovala, yakalayacağım. Biraz daha kovalasan yakalayacağım. Hadi.
Oha. Tamam. Kuyruğundan tut.
Aa yakalayacaksın. Hadi Ege ya.
Cüceler gidin ya.
Kovala hadi lütfen birazcık daha Ege. Ege birazcık daha kovala.
Abi uzun bir sopa yapmamız lazım.
Uzun sopa zaten o.
Habire sopa. Sonra
Düzgün olsun hadi, düzgün olsun abi. Sen düzgün.
Abi.
Orada yere. Evet Ege bırak. Şuraya koy, şuraya. Tamam şuraya koy. Ezme. Allah korusun ezme. Tamam. Ben burada bekle. Kovala. Biraz daha gidelim. Bak olmuyor değil mi?
Hayır ben de.
E getir işte, getir.
Ben
<laughs> Hadi hadi kovala. Tamam kovala bunu. Bak gelmiyorlar. Yine
Ay.
yere daha iyiydi. Arkadaşlar bu video bu kadar değil. Neyse. Ee, arkadaşlar şöyle şuraya kamerayı tutayım ben. Tekrar yakalamaya çalışıyoruz sabahtan beri. Bak öyle yapma, öyle yapma ya. Gel gel böyle. Ha işte böyle böyle kovala böyle. Ha, hadi hadi geldiler. E, hadi bir tane bile yakalasak kârdır hadi.
Abi sen
Hadi Ege kovala.
niye yapar?
Kovala hadi kovala. Ya Ege.
Ya niye acıyor?
Benimki sanki acımıyor.
Aa, yapmıyorum.
Aa, gel gel.
Acıyor artık.
Al.
Aa,
Ya daha uzun bir sopa yok ki.
İçeri girip niye yanmıyorsun?
İçeri girsem kaçacaklar. Bak hem kapı da bağlı. On kişi o, oraya sığmıyor yani, değil mi?
Abi yakalamak da zor.
Ha gel buradan kovala bari.
Ver ver.
Al. Kovala or. Orada kovala.
Bacağına niye bakıyorsun? Şunu yakala bak.
Hop. Ya, kaçıyor ortaya Ege. Kapı da açılmıyor.
Gelmiyor.
Hmm. Ver, ver.
Yürü git. Arkadaşlar yarım saat uğraştım ama yakalayamadım. Ee, arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Video kapanışını ördek mi yapsak? Ördeği mi yaptırsak? Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Videoyu ya abone olup like atmayı unutmayınız. Bye bye. Ciao.